Ukrayna merkezli Rusya-Amerika gerilimi gündeme geldiğinde ilk başvurulan kaynakların başında eski Amerikan Başkanı Jimmy Carter'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Brzezinski'nin Büyük Satranç Tahtası kitabı gelir. Brzezinski kitabında Washington'daki karar alıcılara Rusya'nın durdurulması için Ukrayna'nın engellenmesinin zorunlu olduğu mesajını vermektedir. Bu kitapta Ukrayna'yı Rusya'yı dönüştürücü bir jeopolitik eksen olarak niteleyen Brzezinski, Ukrayna olmaksızın Rusya'nın Avrasyalı bir imparatorluk olma durumu sona erer demişti.
Brzezinski Ukrayna'ya o kadar büyük önem vermekteydi ki Ukrayna'nın Rusya açısından kaybının diğer bütün kayıplardan çok daha önemli jeopolitik bir kayıp olduğunu vurgulamaktaydı. Aynı Brzezinski zaten sık sık Ukrayna'ya da gitmekteydi. Örneğin meşhur o turuncu devrim olarak tanımlanan süreçten yaklaşık 6 ay önce Mayıs 2004'te Kiev'e 3 günlük bir ziyarette bulunuyor. Çeşitli temaslarda bulunuyor, yetkililerle görüşüyor. Artı Kiev Üniversitesi'nde bir konuşma yapıyor. Ve bu konuşmasında yaptığı vurgu önemli. Ukraynalıların Avrupa Birliği'ne üyelik, NATO'ya üyelik için mücadele etmesi gerektiğini söylüyor. Yani bir anlamda doğuya doğru işte NATO'nun genişleme sürecine psikolojik olarak Ukrayna'nın hazırlığını işaretlerini vermekte. Brzezinski dışında 90'ların başında biliyorsunuzdur kamuoyunda da çokça tartışıldı, konuşuldu. 2000'li yılların başında özellikle. 90'larda işte Francis Fukuyama'nın ondan sonra meşhur tarihin sonu tezi, yani Soğuk Savaş bitti, artık tarih bitti. Tek lider var, Amerika Birleşik Devletleri. Başka bir lider yok. Bundan sonra tarih burada noktalandı tezi vardı. O çok tartışıldı. Yine Samuel Huntington'un artık çatışmalar evrim geçirdi. İşte medeniyetler çatışması, ülkeler arası değil de medeniyetlerin çatışması tezi öne çıkmaya başlamıştı. Bu da yine tek kutuplu dünyaya göre hazırlanmış bir teoriydi. Buna göre işte Batı medeniyeti artık dünyayı dizayn etmek için diğer geri medeniyetleri tasfiye etmeli üzerine kurgulanan bir tezdi. Şimdi Ukrayna meselesini anlayabilmek açısından yine 90'ların başında işte NATO'nun bu genişleme, işte o Brzezinski'nin yazdığı Ukrayna'nın eklemlenme süreci, diğer eski Varşova Paktı üyelerinin NATO'ya eklemlenme sürecinin analizini yapmak için yine 90'ların başına NATO'nun hangi adımları, Amerika Birleşik Devletleri'nin işte hangi adımları attığını görmekte fayda var tabii ki.
Sovyetlerin yenilmesinden sonra galip NATO artık yeni bir strateji geliştirmekle meşguldü. Dünyayı tek süper güç eliyle Atlantik Avrupa merkezli dizayn etmek gerekiyordu. Bunun için NATO'yu hayatta tutacak gerekçeler lazımdı. Çünkü Varşova Paktı'nın yıkılmasından sonra NATO'nun varlığı da cılız seslerle de olsa alttan alta sorgulanıyordu. Buna karşın mağrur ve galip Amerika'nın sözünden dışarı çıkmaya da kimsenin cesareti yoktu. Küresel anlamda büyük bir askeri ve ekonomik güç olan Amerika Birleşik Devletleri başını önüne eğdiği Rusya'nın da yeniden kafasını kaldırmasını istemiyordu. Moskova da bunun farkındaydı. Ancak batılı siyasilerden gelen genişlememe taahhütleri de ilişkileri germiyordu. Sovyet yöneticileri bu taahhütlerle ikna etmişlerdi. Örneğin dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı James Baker, 9 Şubat 1990 tarihinde Gorbaçov'la yaptığı görüşmede şunları söylüyordu. 2+4 mekanizması çerçevesinde yapılan konsültasyonların ve görüşmelerin Almanya'nın birleşmesinin NATO'nun askeri örgütlenmesinin doğuya genişlemesine sebep olmayacağını garanti etmesi gerekmektedir. Yine dönemin diğer batılı liderlerinin NATO'nun genişlemesiyle ilgili bazı açıklamaları şöyle. Dönemin Batı Almanya Başbakanı Helmut Kohl. NATO'nun faaliyet alanını genişletmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Burada akılcı bir hal yolu bulunmalıdır. Dönemin Fransa Cumhurbaşkanı François Mitterrand. Bir başka konu daha var. Adını zikrettiğim her devlet çeşitli anlaşmalar imzalamak suretiyle kendi güvenliğini sağlamaya çalışacaktır. Kiminle anlaşma imzalayacaktır? Tabii ki NATO'yla. Ancak böyle bir perspektif Sovyetler Birliği'nde izolasyon ve hatta kuşatılma duygusunu güçlendirecektir. Bu yolun Avrupa için doğru yol olmadığına inanıyorum.
Eski Sovyet görüşme tutanaklarında, dışişleri tutanaklarında Avrupalı liderler tabii ki işte NATO'nun genişlemesine karşı olduklarını söylüyorlardı. İşte Helmut Kohl, François Mitterrand gibi isimler söylüyorlardı. Bunları yani çok doğru olmadığını, Sovyetlerin hassas olduğunu kabulleniyorlardı. Ancak Washington'un pilot koltuğunda oturduğu NATO politikalarına bakıldığında hiç de öyle adımlar atılmıyordu. Yani bakıldığında bir küresel hakimiyet planı açısından NATO'nun gelişlemesi, NATO'nun ilerlemesi zorunlu olarak görülüyordu. Şimdi Amerikalı bazı yetkililerin de Ruslarla yaptığı görüşmelerde aslında bunun işaretleri veriliyordu. Ve yani Rusların karşılaştığı manzara şuydu. Eski Varşova Paktı üyeleri artı batıdaki ve belli coğrafyadaki eski Sovyet Cumhuriyetleri bu genişleme sistematiğinin planının içindeydi. O coğrafyaya da bakıldığında aslında hedeflenen coğrafya Meşhur Avrasya teorisinin merkezi olan Avrasya coğrafyasıydı. Eski Sovyet coğrafyasının gerek nüfuz alanı gerekse de işte Sovyetlere bağlı cumhuriyetler, bağımsızlığını ilan eden cumhuriyetlerin coğrafyasında ilk aşamada atılan adımlardan bir tanesi 91 yılında kurulan Kuzey Atlantik İşbirliği Konseyi'dir. NATO bünyesinde kurulmuştur. İşte burada Batı'ya entegrasyonda işte askeri anlamda, siyasi, ekonomik, bilimsel anlamda entegrasyonun gerçekleşmesi hedeflenmişti. Ve bu çerçevede işte bu konsey üzerinden çalışmalar yoğunlaştırıldı. 1992 yılında mesela Gürcistan'la Arnavutluk da bu konseye katıldı. Bu konsey üyesi toplam 38 ülke vardı NATO üyeleriyle beraber. Bir anlamda bu cumhuriyetlerle işte NATO üyesi ülkelerin böyle danışma, istişare, ondan sonra işte entegrasyon sürecinin bir anlamda gerçekleşmesi hedefleniyordu. 94 yılında konseye üye yapılan Polonya, Çek Cumhuriyeti ve Macaristan NATO'ya üye olmak istediklerini deklare ettiler. Bu da doğal olarak Ruslarda bir anlamda alarm zillerini çaldıran bir gelişme oldu. Rusya buna karşı çıktı ve net bir şekilde tavır koydu. Rusya'nın tabii tavrı burada önemliydi. Bunun için NATO doğrudan bir gerilim stratejisi izlemek yerine bir ara formüller üzerine çalıştı. Bir barış için ortaklık isimli yine yeni bir yapılanma oluşturuldu. Bu barış için ortaklığa işte örneğin Finlandiya gibi, İsveç gibi NATO üyesi olmayan tarafsız statüdeki ülkeler de sokuldu. Ve böylece bir ara formül geliştirildi. Bir anlamda Avrupa Atlantik Konseyi'nin bütün faaliyetleri bunun üzerinden yürütülmeye devam etti. Barış için ortaklığın yanı sıra işte NATO genişlemesinin önemi noktasında tabii ki çalışmalar devam ediyordu. Yani bir şekilde bundan vazgeçmemişlerdi. Hatta işte sürekli ismini bu konularda zikrettiğimiz kişilerin başında gelen Zbigniew Brzezinski burada eğer Avrupa'nın Atlantik dünyasındaki yerini koruması açısından bir şekilde mücadele devam edecekse, yapılması gerekiyorsa bu cumhuriyetlerin doğrudan NATO'ya entegrasyonunun zorunlu olduğunu, böylece Amerika Birleşik Devletleri'nin işte o Ukrayna'ya uzanan hattı kontrol etmesinin Rusya'yı deyim yerindeyse kuşatma, üstü kapalı olarak kuşatma amacında bir şekilde başarılı olması gerektiğini ve böylece bu plan ekseninde sonunda Rusya'nın kuşatılmasının tamamlanması gerektiğini söylüyordu. Hatta Brzezinski şunu söylüyordu: eğer bunu yapamazsak Rusya'nın yeniden imparatorluk kurma hayalleri devreye girecektir, yeniden canlanacaktır.
Amerika liderliğindeki NATO bir taraftan genişleme altyapısını oluştururken diğer yandan da yeni dönemdeki konseptini belirleme çabalarını sürdürüyordu.
3-7 Kasım 1991 NATO Roma zirvesinde NATO'nun yeni stratejik konseptinin ilk biçimi dünyaya açıklanmıştı. 10-11 Ocak 1994 NATO Brüksel zirvesinde Kuzey Atlantik Konseyi ve AGİT'in geliştirilmesi, NATO'nun sorumlulukları dışında görev alması ve çok uluslu Birleşik Ortak Görev Kuvvetleri'nin geliştirilmesi kararları alınmıştı. 3 Haziran 1996 tarihinde Berlin'de yapılan NATO Dışişleri Bakanları toplantısında Brüksel zirvesinde alınan kararlar gözden geçirildi. Bu zirveler sürerken 1995 yılında Amerika'nın eski Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'ın da aralarında bulunduğu Amerikalı ve Avrupalı siyasetçi, devlet adamı ve akademisyenlerden oluşan bir grup Yeni Atlantik Girişimi adlı sözde hükümet dışı bir girişim başlattı.
Yeni Atlantik girişimi çok ilginç bir yapılanmaydı. Yani burada NATO'nun deyim yerindeyse üst aklını görebiliyoruz. İşte Amerikalı ve Avrupalı eski üst düzey siyasetçiler, diplomatlar, akademisyenler yer almaktaydı. Bu yapı ilk kongresini 96 yılında Çekoslovakya biliyorsunuz ayrılmıştı. Çek Cumhuriyeti'nde yaptı. Onun başkenti Prag'da gerçekleştirdi. Daha sonra 1997'de Amerika'da Phoenix kentinde bir toplantı, kongre gerçekleştirdi. İkinci kongresiydi bu. Üçüncü kongresi de 1998'de İstanbul'da gerçekleşti. Çok önemli isimler katıldı bu kongrelere. Özellikle Phoenix ve İstanbul'daki kongrelere işte bakıldığında Henry Kissinger, işte Brzezinski, eski İngiltere Başbakanı işte meşhur Demir Lady lakaplı Margaret Thatcher, İstanbul'daki kongreye Mark Paris gibi, Morton Abramowitz gibi büyükelçiler, Ankara'da da görev yapmış büyükelçiler katıldılar. Çok özel isimler yer aldı kongrelerde. Richard Perle ismi vardı mesela, meşhur Karanlıklar Prensi olarak adlandırılan ve bunlar ciddi bir şekilde NATO'nun yeni konseptini belirlemede etkili oldular. Bir taslak hazırladılar. Yeni Atlantik girişiminin hazırladığı yeni stratejik konseptin taslağı 23-24 Nisan 1999 tarihinde Washington'da yapılan NATO zirvesinde kabul edildi. Tabii ki Amerika'nın ağırlığı büyüktü burada. İlginç olan şuydu, o dönem toplantıya işte diyalog ortağı olarak ara formülle katılan Rusya da aslında bu konsepti onayladı, imza attı. Çünkü devlet ve hükümet başkanları katılmıştı. Sadece Rusya değil, eski Varşova Paktı üyesi ülkeler, eski Sovyet Cumhuriyetleri de katılmıştı ve NATO üyesi ülkelerin haricinde bunlar da yeni konsepti hazırladı. Ve bu konsepte Amerika'nın bir şekilde öne çıkarttığı 5 tane temel talep yeni konsepte girdi, onaylandı. Mesela 5 temel madde yeni konsepte öne çıkan Amerika'nın ısrarla istediği bir tanesi şuydu. Mesela NATO'nun alan dışı Bölgelerde kullanılması. Örneğin dünyanın herhangi bir bölgesinde NATO ile ilgisi olmayan ama Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel hakimiyeti açısından önemli olan bir bölgede NATO güçlerinin müdahalesinin yapılması. Bu kabul edilen yeni konseptte önemli hükümlerden bir tanesiydi. Soğuk Savaş sonrası en çok tartışılan konulardan bir tanesi NATO'nun artık işlevini yitirdiği yönündeydi. NATO'ya eleştirel bakanların özellikle gündeme getirdiği konulardan biri. Çünkü Varşova Paktı çökmüştü. NATO da onun düşman kutbuydu. Artık ona da gerek kalmamıştı. Ancak o tartışmaları bir anlamda bitirmek amacıyla o yeni konsepte eklenen hükümlerden bir tanesi de şu oldu. NATO'nun işte uluslararası terör, silah kaçakçılığı, ondan sonra narkotikle mücadele, kitle imha silahları gibi birçok konuda müdahil olması, bir anlamda etkin olması, bunlarla mücadelede etkin olması hükmü de yeni konseptteki önemli maddelerden bir tanesiydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ısrar ettiği maddelerden bir tanesi de NATO'nun Birleşmiş Milletler kararı olmadan kendi bünyesinde müdahale kararı alabilme hükmünün yerleştirilmesi oldu. Çünkü burada genelde uluslararası müdahaleler, çatışmaları bitirme müdahaleleri gibi konular ağırlıklı Birleşmiş Milletler'in kararıyla mümkün oluyordu. Ama bu maddeyle NATO Birleşmiş Milletler kararı olmadan herhangi bir yere, alan dışında bir bölgeye müdahale edebilecekti. 5 hükümden bir tanesi de NATO bünyesinde çok uluslu birleşik görev kuvvetlerinin kurulması. Hemen hemen birçok ülkeden unsurun yer alması ve bahsettiğimiz o müdahalelerde, diğer maddelerde geçen müdahalelerde bu çok uluslu birleşik görev kuvvetlerinin kullanılması maddesi de hüküm olarak yer aldı. NATO'nun küresel boyutlarda işte ekonomik müdahalelerde, görevlerde bulunabilmesi, politik, demokratik görevlerde, yani demokrasi gerektiren görevlerde kullanılması hükmüydü. Bu hüküm daha sonra karşımıza mesela günümüzde Çin'le mücadelede geçiyor. Çünkü Çin'le mücadele ağırlıklı bir ekonomik boyutu var. Elbette ki askeri ve siyasi boyutu da var. Ama ekonomik boyut esas boyut olarak öne çıkıyor. Örneğin belli ülkelerde işte demokrasi getirme operasyonları adı altında müdahalelerde bulunmak. İşte bu maddelerden bir tanesi de aktardığımız müdahalelerin önünü açabilecek maddeydi. İşte 5 tane hüküm Amerika Birleşik Devletleri tarafından ısrarla yeni konsepte istenmişti ve yeni konsepte kabul edilmişti.
Yeni NATO konseptinin 1949 tarihli NATO Anlaşması'nın açık kapı politikasını belirleyen 10. maddesine atıfta bulunan genişlemeyle ilgili 39. maddesi şöyleydi. Genişleme kapsamına alınacak demokratik ülkeler, ittifakın politik ve stratejik ilkelerine bütünlük sağlayacak tedbirleri alacaklardır.
Genişleme konusunda macun tüpten çıkmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ve uzun vadede Çin'le yapacağı Mücadeleye göre konumlanacaktı. Bu yeni süreç öyle işletilecekti. 1997 yılında Madrid'de yapılan NATO zirvesinde bu süreç başlatıldı. Eski Sovyet Cumhuriyetleri, eski Varşova Paktı üyesi ülkeler artık NATO'nun genişleme hedefinde olan ülkeler olarak belirlendi. 1997 Madrid zirvesinden sonra katılım 1999 yılında gerçekleşti. Polonya, Çek Cumhuriyeti ve Macaristan NATO'ya üye yapıldı ve bundan sonra ilk genişleme dalgasını 2002 yılında Prag Zirvesi kararı izledi. Burada çok net bir şekilde tam ve özgür bir Avrupa hedefiyle genişlemenin devam edeceğinin altı çizildi. Prag zirvesindeki kararla eski Baltık Cumhuriyetleri olan işte Estonya, Litvanya, Letonya, yine eski Varşova Paktı üyesi ülkeler Bulgaristan, Romanya, Slovakya, Slovenya üyeliğe davet edilmişti Prag zirvesinde. Bu ülkelerin 2004 yılındaki NATO zirvesinde tam üyeliği gerçekleşti ve burada artık NATO'nun üye sayısı 26'ya çıkmıştı 2004 yılı itibariyle. Genişleme devam ediyordu tabii. 2009 yılında Nisan ayında Arnavutluk ve Hırvatistan, 2017 Haziran'ında Karadağ, 2020 yılının Mart ayında da Kuzey Makedonya bir şekilde NATO'ya üye yapıldı ve bu süreçte bir genişleme dalgası. NATO'nun Soğuk Savaş sonrasında toplam 5 genişleme dalgası gerçekleşti. Ondan sonraki süreç zaten günümüzde yaşanan sürece doğru evrilmeye, yani Ukrayna ve Gürcistan'a kadar yürüyen bir süreç vardı. Aslında Gürcistan ve Ukrayna 2009, 2017, 2020'deki genişleme dalgasından önce gündeme gelmişti. Ama Ukrayna ve Gürcistan konusunda Rusya çok net olduğu için diğer ülkelerin tamamlanıp en son aşamada bu ikisinin alınması gündemdeydi. Ukrayna ve Gürcistan'da Rusya'nın direnci çok sert. Zaten tarihlerde bunu gösterdi. Örneğin Gürcistan'da çok ciddi bir şekilde Rusya'nın askeri müdahalesi gerçekleşti Gürcistan meselesi gündemdeyken. Aynı şekilde Ukrayna'da da yaşananlar zaten halen devam ediyor. Bu ikisini önemli kılanlardan bir tanesi de bir neden de Karadeniz bölgesiydi. Karadeniz hattının bizi de ilgilendiren iki tane ülkesinde ciddi bir şekilde NATO varlığının olması Rusya tarafından kırmızı çizgi olarak belirlenmişti.